Kızım, senin başının altından çıkıyor değil mi bütün bunlar?
Ne alakası var anne ya?
Ben seni bilmiyor muyum? Nasıl soktun bu çocuğu bu işe? Ne vaat ettin? Ne anlaştınız aranızda?
Ya adam aşık olmuş. Ben ne yapabilirim anne? Sen de biraz destek olsan keşke yeğenine. Dayımla yengemi bir ikna etsen mesela. Sevaptır.
Kim kimi neye ikna ediyor? Çünkü ben ortada ikna olacak bir durum görmüyorum da o yüzden soruyorum. Ayrıca sana da aşk olsun. Sen bizim yanımızda duracağına gidip bana o kızı savunuyorsun burada.
Aşık olmuş Ozan.
Beni delirtme Naz. Bak beni delirtme. Çünkü ben ortada aşk meşk görmüyorum.
Füsun, biraz sakinleşir misin lütfen ya?
Git o kızı getir bana. Ben onu alacağım. Biz birlikte doktora gideceğiz.
Yok artık ya. Siz delirdiniz mi? Doktor falan olmaz, hayır.
Füsun fevri davranıyorsun. Lütfen sakin ol artık.
Artık kimse bana sakin ol demesin. Hiç kimse.
Füsun.
Anne, bu doktor işi olmaz ha, söyleyeyim.
Dünyanın sonu gelmiş gibi davranıyorsunuz. Kendinize gelin biraz. Çocuk sevmiş işte, sevmiş. Ne var bunda?
Ne demek ne var bunda? Yani nasıl ne var bunda anlamıyorum doğrusu. Yani o iş o kadar basit değil efendim.
Ben de basit demedim efendim. Ama hayat onun hayatı. Çocuğun hayatına karışmaya hakkınız yok anne baba olarak.
Anne babalar saçma buldukları şeylere müdahale ederler ve müdahale etmelidirler. Tabii sen <laughs> yani başka açılardan baktığın için olacak iş var, olmayacak iş var.
Peki ben insanlara ne diyeceğim abla? Ne diyeceğim ben onlara? Hı? Hadi hepsini geçtim. Bu evde bunca yıldır çalışan bir kıza ben bundan sonra gelinim mi diyeceğim?
Ne var bunda?
Ne var bunda? Ondan sonra da Naz gelecek her fırsatta benim gelinimi aşağılayacak. Ne olacak ki başka? Böyle olacak biliyorsun. Bahri, ben anlamıyorum. Babam neden bu kadar uzun tutuyor Ozan'la konuşmasını? Niye bunu kestirip atmıyor? Gerçekten anlamıyorum.
O da Belgin gibi düşünüyor olduğundan olabilir mi?
En azından anlamaya çalışıyor. Sizin yaptığınız gibi iki cümleyle çocuğun hayatını kesip atmıyor.
Hala hayat diyorsun ablacığım ya. Şu telefonumu uzatabilir misin Bahri?
Ya Füsun.
Al canım.
Ben o kızın ipliğini bir pazara çıkarayım da görsünler.
Ne yapacağım?
Doktordan randevu alacağım.
Ya sen ne yaptığını sanıyorsun Füsun? Atıf'ın ne dediğini duymadın mı?
Adam bayağı geldi. Gözüme baka baka bana senin derdini anlattı ya. Yazıklar olsun Ozan. Yazıklar olsun. Ben de sanıyorum ki ikimiz canciğeriz.
Öyleyiz dede.
Hadi oradan. Yahu senin evin burası. Siz ikiniz bu evin çocuğusunuz. Kalkıp konta koşmak neyin nesi ya? He? Neyin nesi? Ben senin her derdinde arkanda değil miydim bugüne kadar?
Dede beni bir dinlesen.
Hadi oradan. Git hasteden dinlesin seni.
Dede ne desen haklısın. Bana inanmıyorsun biliyorum ama inan. Seni düşündüğüm için yaptım.
Beni düşünmüşmüş. Bunun nesi beni düşünmek ya?
Evet, annemin böyle tepki vereceğini biliyordum. İkinizi karşı karşıya getirmek istemedim.
Kodziya'ya gol attım diyorsun yani kendince.
Evet, gerilmeyin. Sana kızmasın istedim. Ya bir şey olduğunda benim için sana gelmek en kolayı. Ziya dedeme gitmeyi kolay mı sanıyorsun? Ama işte seni düşündüm.
Seviyor musun peki?
Ama işte engel çok.
Engeller aşılmak içindir. Ben hele seni bir dinleyeyim, bir anlayayım, bir emin olayım senden. Gel otur anlat bakalım. Anlat da bir dinleyelim.
Vallahi denedim.
Baba, ben başkasını seviyorum.
Bana bak. Elimde kalacaksın çocuk. Aklını başına al. Hanımefendi bir konsolos kızı dururken bir terziye mi bakacaksın? Ha? Bana bak. Çabuk in aşağıya. İn ve o kıza da nazik davran.
Böyle işte dede. Gönül bu, laf dinletemedim.
Baba, siz hala niye dinliyorsunuz bu çocuğu?
Bu nasıl bir odaya girmektir Füsun? Füsun.
Ne füsun, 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 füsun. Burada benim çocuğumun hayatı söz konusu. Ne füsunu ya artık?
Belgin, bir izin versen de meseleyi ailecek aramızda halletsek.
Zaten ailecek hallediyoruz Filiz.
Baba, ben İncila'yı doktora götüreceğim.
Öyle bir şey olmayacak.
Ozan, sen çık oğlum. Müberra'yı gönder buraya. Ya ben size bu kızı zorla mı veriyorsunuz dedim. Hayır dediniz bana. Yalan söylediniz hep birlikte.
Biz zorla vermedik ya Atıf Bey.
Bana ne bakıyorsun baba? Böyle bir şey olduğunu bilseydim sence ben oğluma izin verir miydim?
Yok artık. Ben İncila'yı bu evde istemiyorum doğru. Ama konuyla alakam yok.
Ya bırakın ya bırakın. Kimi kandırıyorsunuz siz?
Biz zorlamadık. Yani Ozan'dan da benim şimdi haberim oldu Atıf Bey. O İncila'ya da soracağım hesabını.
O kıza kimse ilişmeyecek. Öyle doktor moktor da yok Füsun bak.
Yani biz bir söz verdik Atıf Bey, o ne olacak? Yani bizimkilere ne derim ben? Kadir'e ne derim?
Ne diyorsun sen Müberra'ya? Sen ne diyorsun? Oldu olacak gidelim isteyelim İncila'yı. Olur mu baba? Ha?
Peki baba ne yapıyoruz?
Anne babamla ben konuşacağım.
Yani Ozan sana bir şeyler mi söyledi yoksa baba?
İncila hamile. Bence İncila hamile ama ben DNA isteyeceğim. Ben DNA isteyeceğim çünkü güvenmiyorum. İkisine de güvenmiyorum.
Yok kimse bir şey söylemedi bana. Neler saçmalıyorsunuz ya? Ben az önce ne dedim size? Kıza kimse ilişmeyecek, Ozan'a da. Müberra'ya da. Ben işe gidiyorum ha. İşe gidiyorum. Orası çok daha huzurlu ya.
Sakın heveslenme Müberra. Olur mu? Sen sakın heveslenme. O aileni falan da ikna etmeye çalışma. Çünkü bu iş olmayacak.
Bak Müberra, şimdiden söylüyorum. Bu iş nikah masasında olsa bile bozulacak. Öyle boş hesaplar peşinden gitmeyin.
Yanlış kişiye yükleniyorsunuz. Müberra sen çık dışarı.
Müberra dur. Sen şimdi de evin işlerine mi karışmaya başladın Belgin?
Ya.
Belgin sen kimin tarafındasın?
Hiçbirini sağduyulu düşünemiyorsunuz.
Sen mi sağduyulu düşünüyorsun?
Evet şu anda öyle.
Hı. Müberra, çıkabilirsin şimdi.